Siirt yöresinde genelde erkeklerin giydiği ve 500 yıllık geçmişe sahip şal şepik kumaşına ilgi her geçen gün artıyor.
Bulunduğumuz yerde %100 tiftikten şalşapi kumaşı üretimini gerçekleştiriyoruz.
Ürettikleri kumaşları yurdun her tarafına gönderdiklerini dile getiren Eruh Halk Eğitim Merkezi Müdürü Seyfettin Çelik, aldıkları siparişlerden dolayı oldukça memnun olduklarını söyledi.
Ürettiğimiz şalşapi kumaşlarını yurdun her tarafına gönderiyoruz. Düğün sezonunun açılmasıyla birlikte kumaşlarımıza rağbet oldukça artmıştır.
Öte yandan Eruh Halk Eğitim Merkezi ve İŞKUR Müdürlüğü'nün ortak projesiyle hayata geçirilen Şal Şepik projesinde 30 kursiyer eğitim görerek meslek sahibi oluyor.
Kursumuzda 30 tane kursiyerimiz mevcut. Kursiyerlerimize aynı zamanda günlük olarak ücretler de ödemekteyiz. Hem onlara meslek öğretip hem de ailelerine yardımda bulunmalarını sağlamaktayız.